İyi akşamlar Sayın Cumhurbaşkanım. Heyecanımı maruz görün. Sevdamızın önüne geçemiyoruz. Şerife Erik, Giresun Üniversitesi Tarih Bölümü son sınıf öğrencisiyim. Kahramanmaraşlıyım. İzniniz olursa sorumu sormak istiyorum. K Y K yurtları ile alakalı yapılan özverili çalışmayı hepimiz görüyoruz. Ee, özellikle son zamanlarda üniversiteli öğrencilerimizin e, çok çok konforlu yurtlarda kaldığını hepimiz görüyoruz. Bunun için size teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Ayrıca K Y K'larda çalışan görevlilerimizin de bizlere olan ilgi ve alakası çok hoşumuza gidiyor. Ancak Sayın Cumhurbaşkanım şöyle bir problemimiz var. Bizlere verilen internet kotası bize yetmiyor. Bununla alakalı bir iyileştirme yapılır mı? Destekleriniz için teşekkür ediyorum.
Mehmet Bey, cevap sana yakışır.
Zaten Sayın Cumhurbaşkanımıza konuyu arz ettik. İnşallah önümüzdeki dönem itibariyle e, internet kotasıyla ilgili artırımı yapıyoruz.
Malum Gençlik Spor Bakanı. K Y K'ların hesabı onda. Evelallah.
Teşekkür ederim.
İnşallah en güzel şekliyle internette öğrencilerimizi rahatlatacağız bugüne kadar olduğu gibi.
Selamünaleyküm Cumhurbaşkanım.
Aleykümselam.
Ben Murat Akpınar, Rize'den katılıyorum. Ee, eskiden ben İstanbul'da ikamet ediyordum. Yani tabii Aydos'ta oturuyordum. Aydos'ta bayağı tepede yani bizim oralar. Çok kar yağdığı zaman falan böyle hani çalışmalar falan çok güzel olurdu. Hep izlerdik orada. İstanbul'da şimdi olan nedir yani olmayan? Çalışmalar nedir? Onu öğrenmek istiyorum.
Yani İstanbul'da zaten bizden sonrakilere kalan bir şey olmadı ki. Ne yaptıysak biz yaptık. Olmayan bir şey vardı. Sarıyer Kahraman'da balık yemek. Çünkü bizim öyle bir derdimiz yoktu. Bizim tek derdimiz vardı. İstanbul'umuzun neresinde bir eksik var? Onları süratle gidermek. Ve biz İstanbul'a ve İstanbulluya gerek ben, gerek benden sonra Allah rahmet etsin Kadir Bey, gerek Mevlüt Bey, bizim derdimiz İstanbul aşkıydı. Biz İstanbul'a aşıktık. Acaba bir yerde bir eksik var mı, yok mu? Hep bunları gidermenin gayreti içerisinde olduk ve böyle çalıştık ve böyle bir İstanbul'u devrettik. Ben sadece bir şeyi söyleyeyim. Ben İstanbul'u devraldığım zaman C H P Belediyesi'nden iki buçuk milyar dolar borçla devraldım.
Benden sonra bir iki yüz elli milyar dolar bıraktım. Ama bu arada bütün yatırımları da hiçbir yerden, yok dışarıdan yok şu, borçlanmadan bütün yatırımları yaptık. Yani o yaklaşık beş yıla sığan bu yatırımlar içerisinde hepsini öz kaynakla yaptık. Ve düşünün ki o zaman merkezi yönetim bizim kendi partimiz falan değildi. Merkezden bizim nasibimize ne düşüyorsa onu aldık ama biz finansmanı iyi yönettik. Parayı iyi yönettik. Yolsuzluklara asla fırsat vermedik ve o çöp dağlarından, o çukurlardan, çamurlardan İstanbul'umuzu kurtardığımız gibi gerek İSKİ, gerek İ E T T, bütün bunlarla beraber çok önemli adımlar attık ve metrobüs dediğimiz olay bizimle oldu. Bak şu andaki yönetim bir metrobüs daha yapmış değil. Halbuki metrobüs olayı zor bir şey değil. Onun için ayrı bir hattı inşa ediyorsunuz. Bu hatta da lastikli sistem getiriyorsunuz. Çünkü metrobüs dediğimiz olayda malum tamamen lastikli sistem. Körük ve lastik. Bunlar var. Ya bunu bile yapmaktan bunlar aciz. Ve düşünün bizim yapmış olduğumuz tünelleri kapatıyor bunlar ya. Tünel, tünel. Mesela Sancaktepe'de tünel açıldı. Aa, bir de baktık bu gitmiş tünelleri kapatıyor. Halbuki bu tüneller dolayısıyla bir o da adeta metrodur. Bu metro Üsküdar'dan ta oraya kadar insanları rahatlatacaktı. Ama buna bile maalesef fırsat vermediler ve Sancaktepe'de yaşayan insanlar, benim vatandaşlarım bunun acısını çekti ve çekiyor. Ve hala orayı kapatmanın gayreti içinde. Bunların böyle bir aşkı yok, böyle bir heyecanı yok. İşte Binali Bey'le o dönemde ulaştırmaya bakıyordu. Marmaray. Ya Marmaray'ı bize zindan ettiler. Mahkemelerle uğraştırdılar bizi. Ve buna rağmen beş yılda biz Marmaray'ı bitirdik. Bunlara kalsa böyle bir şeyi zaten yapamazlar. E nereden? Denizin altından işte Marmaray. Onu da al bir tarafa. Bir de ne yaptık? Dedik ki tamam raylı sistemi yaptık da bir de biz burada otomobillerin geçişiyle ilgili bir de Avrasya'yı yapalım. Bir de Avrasya Tüneli'ni yaptık.
Ve dedi ki bir de İstanbul'da iki altın bilezik, işte birisi Şehitler Köprüsü, bir diğeri Fatih Sultan Mehmet, bir dedik üçüncüsünü de buraya yakıştıralım. Tuttuk üçüncü Yavuz Sultan Selim Köprüsü'nü de yaptık. Fakat bu bile bu C H P'lileri rahatsız etti. Adını diyor niye Yavuz Sultan Selim koydunuz? Bu da Fatih Sultan Mehmet'in adının olduğu yere Yavuz Sultan Selim yakışmaz mı?
Teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanım.
Herhalde yeterlidir değil mi?
Cumhurbaşkanım öncelikle
Bu uşağa da fotoğraf şapka bayağı yakışmış ha.
öncelikle e, çayın diyarı Rize Potomya'dan herkese selamlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, ben Efe Kaan Torpi, Rize Merkez Rize Anadolu İmam Hatip Lisesi üçüncü sınıf öğrencisiyim. Pekmezli Köyü Kur'an kursunda da hafızlık yaptım.
Kime rahmet okuduğumu anlıyorsun.
Evet.
Pekmezli dediğine göre Mustafa Hoca. İşte geçmişten bugüne oranın kurucusu, banisi odur.
Ha, Mustafa Hoca. Bilmiyordum bunu.
İşte şimdi hocalarına soracaksın.
Aynen, Sefer Hoca'ya soracağım.
Ona sormayacaksın. Senin şimdi okuduğun yerdeki hocaların hocasına soracaksın.
Tamam.
Tanıyor musunuz Pekmezli'deki Mustafa Hoca'yı diyeceksin. Rahmetli.
Tamam.
Ama sen çok güzel bir çocuksun.
Sağ olasınız. Benim sorum şu olacaktı. Ee, Başbakanlık döneminden Cumhurbaşkanı olduğunuz zaman e, arkadaşlarınızla, akrabalarınızla, e, şahsi telefonunuzla görüşüyor musunuz? Bir de hiç numaranızı değiştirdiniz mi o günden? E, işleten falan olabilir.
İşletenlerin sayısı arttığı zaman telefonu mecburen değiştiriyoruz. Çünkü artık bakıyoruz ki bu iş aldı başını gidiyor. Hemen özel kalemim diyor ki başkanım bunları değiştirmemiz lazım. Çünkü telefonlar tabii telefonlar bakıyorsun elden ele dolaştığı gibi, bir de az önce sen güzel bir ifade kullandın. İşletenler oluyor mu filan dedin. Maalesef işletenlerin sayısı arttıkça biz de tabii değiştirmek durumunda kalıyoruz.
Bunun dışında hamdolsun bütün telefon diplomasisini çok dikkatli, çok hassas kullanmaya gayret ediyoruz.
Sayın Cumhurbaşkanım, öncelikle hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, lütfen heyecanımı mazur görün. E, burada sizinle olmak büyük bir şeref. E, benim sizlere bir sorum olacaktı. E, ben Bayburt Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği üçüncü sınıf öğrencisiyim. E, son zamanlarda yapmış olduğunuz burs artışı bizler için çok iyi oldu. Öncelikle çok teşekkür ediyorum vermiş olduğunuz destekten ötürü. Sayın Cumhurbaşkanım, bizler teknolojiyle oldukça iç içeyiz. E, fakat şu anda bilgisayar, telefon gibi ihtiyaçlarımızı karşılamak biraz maliyetli. E, bu konuda da bizlere destek müjdesi verir misiniz? E, böyle bir şey var mı? E, bir de vergi oranlarında bir düşüş gerçekleşebilir mi?
Vergi oranları derken
E, işte teknolojik ürünler ürünlerindeki
yani telekom falan o tür ürünlerde, cep telefonu filan.
işte telefon, bilgisayar, evet. Teşekkür ediyorum.
Mehmet ne diyorsun?
Efendim malumunuz öğrencilerimizin hem barınması hem beslenmesi hem ekstra burs ve kredi olanaklarıyla dünyanın bu anlamdaki en güçlü hizmetini sunan ülkesiyiz. Ve bu çerçevede tabii gerek e, bursla bazı ihtiyaçlarını gidermeleri, gerek...
Tabii kırk beş liradan biz devraldık. Biz kırk beş liradan mesela lisans öğrencilerini altı yüz elliye çıkardık.
Evet.
kırk beş liradan başladık, ta oraya kadar geldik ve tabii lisansüstü, doktora, onlarda tabii ta asgari ücrete kadar neredeyse tırmanıyoruz. Böyle bir durumdayız.
Evet efendim. Yani çok... Bununla birlikte yine dünyanın en güçlü yurt altyapısı bizde. Bu kadar yurt yatağı yok. Ama tabii ki arkadaşlarımızın, gençlerin ihtiyaçları gün geçtikçe değişiyor, gelişiyor. Bu çerçevede de biz bazı çalışmalar yapabiliriz ama bunları zamana...
Ee, sevgili kardeşimizin bu talebi bize maliyet olarak ne getirir, ne götürür? Bunun üzerinde bir e, hazine maliye ile bir çalışma yapalım.
Tabii ki efendim. Tabii ki.
Ondan sonra da ona göre bir adım atalım.
Aynı zamanda aynı zamanda gençlerimizin sizin talimatlarınızla yaptıkları projelere direkt nakdi desteklerimiz var. Fikir sizden, destek bizden uygulamasıyla. Onların yanında olmaya devam edeceğiz efendim.
Destekleriniz için teşekkür ediyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.